Evet arkadaşlar. Arılarımıza varova ilaçlaması yapmıştık. Şu anda sonuçlarına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi aşırı bir varova dökmüş arımız.
Canlılar bak çoğu.
Bazıları canlı. Hala kımıldıyorlar. Gölgeye almış.
Bunlar şeyden kovan arıdan çok bunlar. Sanki varova kovan olmuş.
Görüyorsunuz varovaları. Aşırı bir şekilde varova dökmüş.
Normalde bu dumandan sonra.
Hı?
Dumandan sonra da dökmüş yani.
Duman yapmıştık. Şerit vermiştik en son. Gördüğünüz gibi varovaları görüyorsunuz.
Diğerini de çekelim bakalım.
Evet, diğerine bakalım.
Oo. İş.
Gölgeye koy bakayım.
Üf, şuna bak şuna. Komple var ama.
Evet. Şu gölge tam belli olmuyordur.
Şöyle titre diyorsun.
Evet arkadaşlar. Varovaları görüyorsunuz.
Bak şurada da var.
Aşırı bir varova dökme olmuş. Şöyle tespihe bakın. Orada da bir sürü var. Yani acayip bir varova dökmüş.
Şerbet yapmış.
Şuna bakın. Uuu. Çok felaket bir varova dökmüş.
Çoğu da canlı. Aynı susam gibi. Baksana şuralara.
Gördüğünüz gibi çok felaket bir varova dökümü yapmış arkadaşlar arımız.
Ama şimdi polen tuzaklı kovan daha iyi oluyor bak. Normal kovanda olsa işte bu geri araya sarabilir. Ama burada çıkamıyor.
Dışarı atmaya çalışıyor. Evet. Şurada da çok var ya. Uf. Felaket bir varova dökmüş ya. Çok varova varmış ya bu arada. Benim oğulda yok bak, 4-5 tane bir şey çıktı. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Sonbaharda varova mücadelesini çok iyi yapmamız lazım. Yapmamanın sonuçlarını biz yaşadık. Siz de yaşamayın. Bala karışmasın diye ilaç yapmamıştık. Bir tane arımız söğündü.
Her şeyi zamanında yapmak lazım. Onu öğrendik. Gördüğünüz gibi siyah, kırmızılılar komple var o.